Hayat Okulu'na hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan. Bu bölümümüzde e-posta atma ile alakalı çok önemli bilgiler vereceğim. Yapılan hataları gösterip bu hataları nasıl çözeriz? Bunları konuşacağız arkadaşlar. E-posta hayatımızda çok önemli. İnsanlara ulaşmak istiyorsak en güzel, en resmi kanallardan bir tanesi e-posta. Genç profesyonelsek ya da öğrenciysek eğitmenlerimizle ya da görüşmek istediğimiz insanlarla iletişim kurabileceğimiz araç e-posta. Bazen görüyorum insanlar birilerine ulaşırken işte Instagram D M'le ulaşmaya çalışıyorlar. Açık ve net olayım, bana bir sürü D M geliyor günde. Hiçbirini ciddiye almıyorum. Yani D M'den bir insan bana dese ki Furkan sana şu kadar para vermek istiyorum, onu bile ciddiye almam. E-posta kurumsal insanların ya da sistemli insanların iletişim ağıdır. Çünkü o insanla cep telefonuyla selamun aleyküm diye erişemezsiniz. O insanlara sosyal medyada naber diye de e, erişmemelisiniz. Belki LinkedIn gibi e, sosyal mecraları bilemiyorum tam olarak, oraların kullanım dili farklı olabilir. Fakat ben genel manada e-postayı özellikle genç kardeşlerimize tanıtmak istiyorum. E-posta ile alakalı mağduriyetim benim çok fazla. Çünkü gerçekten çok e-posta alıyorum. Özellikle iki bin on dört iki bin on beş yıllarında hakikaten insanlar maalesef e-posta atmayı bilmiyorlardı. Yani içeriğin tamamını konuya yazmalar, yanlış şekilde yanlış maili yanlış insanlara yönlendirmeler, posta kutusunu dahi kontrol edememeler. Daha yeni mesela bir uygulama çıkardık. Bu uygulamaya gelen e, <laughs> en çok yorum bana e-posta gelmiyor yorumu ve baktım, yani yazılımcı arkadaşlara da sordum, dedim nasıl oluyor bu iş? E dediler ki yani insanlar spam klasörünü kontrol etmiyorlar. <laughs> Dolayısıyla arkadaşlar bu komik olabilir ama ben de dedim ki insanlar madem bunu tam olarak bilmiyorlar, özellikle genç kardeşlerimiz bunu doğru bir şekilde öğrensin ki kendisini en iyi şekilde tanıtsın. Şimdi beraber bir e-posta ekranına şöyle bakalım. Ne yapılır, ne yapılmaz, bu spam mepem ne oluyor? Şunlara şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ve aynı zamanda birilerine ulaşırken nasıl metinler yazmalısınız? Nelere dikkat etmelisiniz? Bunu da sizlere aktaracağım. Dolayısıyla buradan edineceğiniz bilgiler karşınızdaki insanla konuşurken bile ya da herhangi bir şey yazarken bile faydanıza olabilir. Çünkü bunlar genel adabı muaşerettir arkadaşlar. Ekranımıza geçtik. Şöyle baktığımızda ben e, kendi mail sunucumu kullansam da size Gmail üzerinden bir örnek göstermek istiyorum. Genelde en fazla Google Mail kullanıldığı için. Eğer bir kurumsal niyetle insanlara e-posta atıyorsanız mümkün mertebe sonunda bir sizin domaininiz olan bir e-posta adresi kullanmanızı tavsiye ederim. Bunu araştırın, öğrenin nasıl yapılıyor. Uygun fiyatlara bunları halledersiniz. Örnek veriyorum furkan et hayat okulu nokta com gibi.
Ee, benim böyle bir e-posta adresim var. Fakat sizin yoksa e, öğrenciyseniz mesela okulun e-posta adresini kullanabilirsiniz. Furkan et okulum nokta edu nokta tr gibi. Bu çok önemli, yani onları es geçip hocalarınıza tutup Gmail ile ya da diğer Hotmail ile falan mail atmamanızı ben tavsiye ederim. Daha az e, ciddiye alırsınız. Kurumsal mailler e, daha e, ciddi oluyor tabii ki. Fakat genel olarak siz bana soru sormak istiyorsunuz ya da benden bir şey rica edeceksiniz. Ben sanki Mustafa'dan bir şey rica edecekmiş gibi e, bunu hazırlayayım. Alıcılar kısmına geldiğimiz zaman hemen kime diyor. Kime? Mustafa et ağırsağlam nokta com. Başka birisine gönderecek miyim? Diyelim göndereceğim. Furkan et ağırsağlam nokta com'a da göndereceğim. Bu ikisi kime dediği benim ana e-postadan haberi olmasını istediğim ve yanıt beklediğim insanlar. C C ve B C C var. C C dediğimiz şey karbon copy. Başka birisinin haberi olmasını istiyor musunuz? Mesela ben Musa'nın da bundan haberi olmasını istiyorum. Ama Musa'dan bir yanıt beklemiyorum. Musa sadece bizim aramızdaki konuşmayı fark etsin ve ona göre hazırlığını yapsın istiyorum. Musa e, Kılıç soru da buradan C C'yi aldım. Bir de blind C C var. Blind C C, B C C dediğimiz şey. Ben birilerinin bu e-postadan haberinin olmasını istiyorum ama o birilerinin birbirini görmesini istemiyorum durumu. Ne olabilir? Örneğin ben bütün takım arkadaşlarıma bir bayram e, mesajı atacağım. Ve atacağım e, arkadaşlar arasında hem takım arkadaşlarım var, hem e, okul arkadaşlarım var, hem ailem var. E bu insanlar da birbirinin e-postasını görmesin istiyorsam B C C'yi kullanıyorum. Neden? Çünkü benim e, iş yerinden bir arkadaşım ailemden teyzemin kızının e-posta adresine ulaşamasını istiyorum. Ama şu anda gördüğünüz gibi kime kısmında Mustafa var, Furkan var, C C'de de Mus-, Musa var. Herkes birbirinden burada haberdar. Çünkü bu blind carbon copy değil, yani kör değil. Burada herkes birbirini görüyor. Peki blind C C'miz yok. Dolayısıyla böyle bir amacımız da yok. Genelde de bu yüzden kullanılmaz. Konu. İşte burası çok önemli arkadaşlar. İnsanların e-postalarına her gün bir sürü pazarlama maili, otomatik mailler, anonslar ya da iş yerinden, okuldan bir sürü haberler, bültenler geliyor. Biz ne yapmak istiyoruz? Tabii ki fark edilmek istiyoruz kolay bir şekilde. Direkt başlığı görür görmez adam bir ilgilensin istiyoruz. Fakat bunu yaparken de böyle çok dikkat çekmeye çalışmak, acil, hemen bak kopuyor falan gibi şeyler yazmak ya da böyle çok uzun içeriğin tamamını konuya yazmaya çalışmak çok verimli değil. Diyelim ben Mustafa'dan çarşamba günü video çekeceğimizden haberi olmasını ve bunun için bir şeye ihtiyacı olup olmadığını soracağım. Konumuz bu haftanın video planı. Yani bu haftanın video planı dediğim zaman ben hem bu haftayla alakalı olduğunu bildirmiş oluyorum. Hem neyle alakalı olduğunu, video ile alakalı olduğunu bildirmiş oluyorum. Çok da olayı uzatmıyorum. Yani çünkü bu haftanın video planıyla alakalı içeriği zaten içeride yazacağım. Buraya bu haftanın video planı çarşamba günü bizim klasik mekanda beyler yazmamın tabii ki bir anlamı yok arkadaşlar. Bunları siliyoruz. Bu haftanın video planı hakkında da diyebilirim. Ee, özellikle daha tanımadığım insanlarla çalışıyorsam bu şekilde söylemem daha kibar olur. Peki geçtik içerik kısmına. İçerik kısmında da tabii ki bir sürü hata oluyor. Mesela en basit hatalardan bir tanesi. Direkt tek bir paragrafta imlaya noktalamaya hiç e, dikkat etmeden çorba gibi yazmak. Evet arkadaşlar, bu hafta e, buradayız, şunu yapıyoruz, senden şunu istiyorum, aslında bana bunu getirsen çok iyi olurdu, aynı anda amcamın kızı da şunu söyledi gibi yazdığımız zaman burası gerçekten çok e, okunmaz hale geliyor. Biz bunların tamamını temizleyip temiz, kibar bir şekilde de giriş yapıyoruz. Çünkü tanıdığım ya da tanımadığım insanlar olabilir. O insanlara doğru hitaplarla da e, seslenmem gerekebilir. Öğretmenimize mail atıyorsak ne yapacağız? Merhabalar sevgili öğretmenim, sevgili hocam e, ya da merhabalar Ahmet Bey, Mehmet Bey ya da takım arkadaşlarımıza mail atıyorsak merhaba arkadaşlar, sıcak, kibar olabilir. Bu hafta e, video için ne yapıyordum? Konum video planıydı. Bu hafta e, video için aklımdaki programı ekte bulunan dokümana yazdım. Akış ekte bulunduğu gibi olacaktır. Mesela çok uzun bir mail atmak istemediğim için içeriği ya da ilgilenilmesi gereken hususu bir Word doküman olarak ya da bir P D F olarak yaptım ve buradan aşağıda şu gördüğünüz dosya ekle kısmından ekleyebilirim. Buna tıkladığım zaman bilgisayarımdaki dosyalar çıkacak ve ben oradan e, ilgili olanı ekleyeceğim. Takım arkadaşlarıma da bunun haberi veriyorum. Bu hafta için aklımdaki programı ekte bulunan dokümana yazdım. Akış e, oradaki gibi olacaktır. Şimdi ne yapmıyorum? Başka bir konuya geçerken hemen başka bir paragraf. Yani şunu yapmıyorum. Mustafa, senin bir şeye ihtiyacın var mı? Ne bunu bunu daha sonra, çünkü orada konu değişiyor. Yani kendimizi ifade ederken daha rahat okunaklı olmak için paragrafları kullanıyoruz. Arada da boşluklar veriyoruz. Aynı zamanda sormak istiyorum. Farklı bir konuya geçtim. Mustafa, senin bu hafta ile ilgili teknik olarak mesela bir şeye ihtiyacın var mı? Lütfen, sallıyorum tabii bu maili. Lütfen Cansu'yu da bilgilendirir misin? İhtiyacı varsa onu da mail loop'una ekler misin mesela?
Musa ne yapıyor? O C C'de olduğu için bizleri görüyor ve e, o da ilgilenmesi gereken bir şey varsa ilgileniyor. Ben burada Mustafa'ya notumu yazdım. E, işte lütfen onu halleder misin dedim. Ardından ne yapıyorum? İnsanlarla olan seviyeme göre bir çıkış cümlesi yazıyorum. İşte ne yapıyorum? İyi çalışmalar arkadaşlar. Altına ne yapıyorum? Kim yazdı bu e-postayı? Furkan Kaya yazdı. Bu şekilde. Hocama mail atıyorsam ne yapıyorum? İlginiz için çok teşekkür ederim. İlginiz için çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Altına da tekrar Furkan Kaya diye yazıyorum. Hatta okuldaysam ne yapıyorum? Bölümümü yazıyorum. Diyorum ki e, elektrik ve elektronik mühendisliği fakültesi bla bla. Ya da iş yerindeysem ne yapıyorum? Bir insanla ticari amaçlarla iletişim kurdum. İlginiz için çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Furkan Kaya, e, Hayat Okulu kurucusu. Burada ne yapabilirim? Burada gerekiyorsa kurucusu belki büyük harfli olur ya da co-founder yazdım. Burada karşımdaki insan bana e, hızlı bir şekilde ulaşmak isterse diye cep telefonumu da yazabilirim. Artı doksan işte sıfır üç iki bir beş dört üç sekiz on iki ya da adresimi de yazabilirim. Ya da bunları yazmak istemeyebilirim de. Neden? Çünkü karşımdaki insanın bana buralardan ulaşmasını istemiyorsam bunları yazmam. Ama ne yaptım? Yani bunların tamamını, amaçladığım şeyi, vermek istediğim mesajı öz bir şekilde düzgün bir Türkçe ile, imla hatası yaparsam çünkü burada onları düzeltebilirim tekrar geriye dönüp. Bu ne değil? Bu karşılıklı konuşma değil. O yüzden burada baktığım zaman ben duygumu, düşüncemi, isteğimi, arzumu net bir şekilde ifade edebilirim. İmlama, noktalamama dikkat edebilirim ve bunları böyle baktığı zaman kişi içinde boğulmayacak, rahatsız olmayacak şekilde görmüş olur. Çünkü dediğim gibi çok fazla e-posta aldığı için insanlar çorba gibi şeyleri biraz daha erteleyecektir, biraz daha öteleyecektir. Peki başka burada dikkat etmemiz gereken bir şey var mı? Var. Nedir? Tanımadığınız insanlara e-posta attığınız zaman çok talepkar olmayın arkadaşlar. Bu benim tabii ki pozisyon itibariyle belki de çok gördüğüm bir şey. Yani günde beş tane en az e, durumum yok, bana şunu alır mısın, bana bunu gönderir misin? Ya da e, benim şöyle bir ödevim var, lütfen sosyal medyada bunu paylaşır mısın? Ya da hocam diğer insanlarda olmayan özelliklere sahibim, spora yeni başladım, beni alıp yetiştirir misin? Yani halbuki kendisini özel zannediyor bu arkadaş ama halbuki e, binlerce kişi her gün zaten spora başlıyor. Hiçbiri de tutup e, Furkan beni alıp özel olarak yetiştirmeli diye düşünmüyor ama bu arkadaş böyle düşünüyor. Arkadaşlar bakın, ben bunları kınadığım için söylemiyorum. Örnek gösterdiğim için söylüyorum. Pekala bilinçsizlikten dolayı ben de bu videolarda bile defalarca gençken yaptığım hataları itiraf etmiştim. İnsanları çok fazla e, kitliyordum mesela. Seviyemi bilmiyordum. Yani susmayı bilmiyordum. Sürekli soruyordum, boğuyordum onu. Karşımdaki insan da en sonunda bir bahaneyle benim yanımdan kibarca ayrılmaya çalışıyordu. Hani o kişiye ulaşmak istediğim bir kişi ise, öğretmenim ya da başka bir şey olsun.
Şimdi soft skill dediğimiz aslında hani diyorlar ya karakter, ya bu arkadaşının becerileri çok iyi ama çok iyi bir karakteri var. İşte o karakter dediğimiz şey bizim empati kurma becerimiz. Bizim kendimizi karşımızdaki insanın yerine koyarak o ne düşünür diye hesaplayabilme becerimiz. Bizim nezaketimiz. Dolayısıyla biz dışarıdan temiz, çekici görünen, nazik, nerede bir şey talep edeceğini bilen, nerede durması gerektiğini bilen, genel olarak nazik, kibar, alttan alan bir şekilde kendimizi karşıya yansıtmamız lazım. E-posta atıp biz bir şeyler talep ediyorsak, e-posta atıp bizi işe almaları gereken yere trip falan atıyorsak, ya bunların hiçbirisi kesinlikle hoş görünmeyecektir. Geçen gün mesela bir pozisyon için bir arkadaşı alacaktık. Arkadaş uygun değildi. Güzelce kibarca ifade ettim. Trip attı bir de bana. Yani bunların e, hiçbir anlamı olmadığı gibi. Ben de tabii kendimi tutamadım orada. Dedim ki hanımefendi dedim, yani bu yaptığınız şey hani size bir iş bulmayacak yani lütfen hani şu engellemek istemiyorum yani artık bir yerden sonra. Yani sosyal medyada çok böyle insanlarla karşılaşıyorum. İnsanlar saygısız olabiliyorlar. Dolayısıyla biz kendimizi karşımızdaki insanın yerine koyarak o e-postayı atıyoruz ama bu sadece bir e-posta değil. Bu aynı zamanda aslında o insanla kurduğumuz bir iletişim, bir bağ. O insana ihtiyacımız olmasa bile o insanı kazanmak isteriz. Tabii ki insanları bol bol kaybediyoruz her gün. Yaptığımız hatalarla, çıkışlarla ya da saygısızlıklarla. Fakat biz bunlara dikkat edersek e-posta diliyle daha iyi bir şekilde anlaşmış olacağız. Peki burada arkadaşlar biz nasıl e-posta atacağımıza aşağı yukarı bir giriş yaptık. En çok yapılan hataları söyledim. Bir de posta kutusunun düzeni var. Ee, ve mesajı iletme, mesajı doğru klasöre alma, doğru mesaja yanıt verme gibi hususlar var. Mesela arkadaşlar tüm posta kutularında artık kategoriler var. Bu kategoriler bir tanıtım e-postası mı? Onu oraya atıyor. Önemli e-posta mı? Onu da hemen belirliyor. Ya da spam mi? Spam'e atıyor. Spam dediğimiz klasör istenmeyen, gereksiz klasör. Buraya yanlışlıkla önemli e-postalar da düşebiliyor. Yani bizim attığımız bir e-posta da oraya düşebilir. Özellikle de aynı maili bir sürü kişiye atıyorsak muhtemelen spam klasörüne düşer. Dolayısıyla biz ara sıra o spam klasörümüze de bakalım. Çünkü bizim için önemli bir mail oraya gelebilir. Buna dikkat ediyoruz. Bunun yanı sıra kendi oluşturduğunuz bir klasöre de örneğin okuldan gelen mailler diye tık onu oraya gönderebilirsiniz. E, Veyahut da başka özel hayatınız ya da alışveriş dediğiniz klasöre de onu yönlendirebilirsiniz. Bunları lütfen öğrenin arkadaşlar ve posta kutunuzda böyle sekiz bin tane e-mailin beklediği, orada uyarıların olduğu falan, bunlardan mümkün mertebe sıyrılın. Düzenli hayat başarılı hayattır. Dolayısıyla çok fazla böyle e-postalar açılmış, geri kapatılmış vesaire olursa bu ne olacak? Bu unutmalara, hatalara sebep olacak. Aralara kaçacak önemli e, mailler. Birisinin e-postasına yanıt vermek istiyorsanız öncelikle bakın yanıtla mı diyor, tümüne yanıtla mı diyor. Tümüne yanıtla benim az önceki örnekte dediğim gibi Musa'ya da, Furkan'a da, Mustafa'ya da yanıt verir. Yanıtla dediğimiz zaman yalnızca bize e-posta gönderen kişiye yanıt verir. Bu durumda pot kırıp da tümüne yanıtla demeyin eğer yanlış durumdaysanız.
Ve son olarak forward meselesi var. Yani maili iletme. Bir içerik olduğu zaman e-posta içerisinde bu e-postayı ilet kısmına basarak ya da forward'a basarak başka bir posta kutusuna ya da başka bir insana iletebiliyorsunuz. Ee, bu tip becerileri öğrendiğiniz zaman, ki bunları benim söylemediğim de şeyler vardır. İmza oluşturma vesaire gibi. Bunları araştırdıktan sonra arkadaşlar e-postayı daha iyi bir şekilde atarsınız. Tabii işin içerisine teknik detaylar da giriyor. Yani bir e-posta içerisine boyutu yüksek olan şeyleri koymamak, fotoğrafları nasıl sıkıştıracağımız. Mesela girersiniz tiny p n g nokta com'a, hani beş megabaytlık bir fotoğraf atıyorsunuz, atarsınız onu, çıkartırsınız, iki yüz yirmi kilobayta düşürürsünüz. Bu da karşı taraftaki insan cep telefonunda bunu açarken size teşekkür eder. Yani çok kalabalık bir dosya vermediğiniz için, onun internetinden yemediğiniz için. Bu tip özellikler, teknik detaylar da önemli. Fakat en önemlisi tabii ki karşımızdaki insana nasıl hitap edeceğimiz, e, metnimizi daha derli toplu bir şekilde vereceğimiz. E, ve bunun için de arkadaşlar biz bu seride, yani gençlere hitap ettiğim, özellikle gençlere hitap ettiğim bu seride sıradaki bölümde metin yazmaktan bahsedeceğiz. Baya baya sizlerle beraber bir essay yazacağız arkadaşlar. Yani bir kompozisyon yazacağız. Burada kendimizi nasıl daha iyi ifade edebiliriz bunu göreceğiz. İngilizce öğrenmemizde de Türkçemizi güzel bir şekilde kullanmamızda da karşımızdaki insana kendimizi ifade edebilme ve neden sonuç ilişkisiyle konuşmamızda da bu çok işe yarayacak. Dediğim gibi o soft beceriler, yani nezaketimiz, kendimizi ifade etme becerimiz elegans bir şekilde bizi diğer insanların önüne geçirecek. Her şey yetenek değil arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıda da beğenin. E, yorumlarınızı lütfen aşağıya ekleyin arkadaşlar. Sizin gördüğünüz en komik mail hataları neydi onları da belirtin. Ben eksik bıraktıysam diğer arkadaşlarımız bunlardan faydalansınlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.